Evet, tam olarak bir kariyer planı oluşturmuş değilim ama akademisyenlikten hakimliğe kadar her alana sıcak bakıyorum. Şu anlık araştırıyorum. Yani ceza hukukuna falan bir göreyim, bir ısınayım derslere. Ondan sonra tam olarak inşallah kararımı vereceğim.
Bu bölümde sadece okumak da yetmiyor. Aslında tek tek bütün bölümleri görüp pratik alanları çok önemli. Birçok da pratik alanı var. Avukatlık yapabilirsiniz, hakimlik, savcılık yapabilirsiniz, kaymakamlığa kadar gidebilirsiniz. Ben daha birinci sınıf olduğum için avukatlıktan başlamak istedim. Şu anda da bir hukuk bürosunda stajyer gibi, resmi bir stajyerlik olmasa da yardımcı olmaya haftanın 1-2 günü gidiyorum. Ve o bürodaki iç işleyişi, düzeni, bir avukat müvekkil ilişkisinin nasıl olduğunu, davalara nasıl yaklaşıldığını öğrenmeye çalışıyorum. Önümüzdeki senelerde yine hakimlik ve savcılıkta da aynı pratikleri uygulamak istiyorum.
Gönlümde ilk olarak hakimlik, savcılık var. Bitirir bitirmez hakimlik sınavlarına girmeyi planlıyorum ben. Eğer başarılı olursam işte hakimlik, savcılık. Eğer başarılı olamazsam da akademik alanda çalışmayı istiyorum. Gönlümde o var açıkçası. İşte yüksek lisans, doktora, bir üniversite hocalığı. Niye olmasın?